E, merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz suçluluk duygusu. Suçluluk nedir? Utanç ile arasında nasıl bir ilişki var? Önce buradan başlayalım.
We hope we pray for better days.
Utanç toplumun yargılarından ortaya çıkar. Kişi oradan yola çıkarak kendini suçlu hissedebilir. Hatta kendine hiç acımaz, şefkat göstermez ve acı çekebilir. Peki suçluluk duygusunun belirtileri nelerdir? En başta kişi kendini suçlu hisseder, yargılar, eleştirir. Acımasız bir şekilde hem de. Kendini affetmemesi, uykusuzluk ve iştah kaybı ve gece gündüz bir acı içerisinde kendini hissetmesi. Suçluluğu kime karşı hissediyorsa ondan kaçmaya çalışması, bu konuda hatta enerjisinin yok olması, kendini çok kötü hissetmesi, tükenmişlik hissi. Öfke, korku, kişisel başarısızlık, yalnızlık, depresif ruh hali ve buna bağlı olarak da somatik rahatsızlıklar. Suçluluk duygusu anlık olarak toplum yargılarıyla başlar ama bu o kadar çok yayılır ki bir ömrü etkilemeye başlar. Hatta bir ara yaptığınız bir hata bütün ömür boyu bedel ödemenize sebep olabilir. Peki bu duygudan kurtulmak mümkün mü? Evet. Kişinin bu durumda kendini ve karşıdakini affedebilmesi gerekir. Çünkü hayatın da duyguların da belli sınırları vardır ve bu sınırlar içerisinde yaşanması gayet normaldir. Hatasız hiç kimse yoktur ve hata yapma hakkı en başta sizin de hakkınızdır. E, kalıtımsal, ekonomik, aile içi sebepler, toplumsal sebepler bu durumu desteklese de aslında insanoğlu bunların hepsini rahatlıkla aşabilir çünkü güçlü bir varlıktır. Maddi ve manevi pek çok zorluğun üstesinden gelebilecek donanıma sahiptir. Eğer tek başına bunu yapmaya gücü yetmiyorsa zaten profesyonel bir yardım almalıdır. Ben çevremde özellikle böyle insanları çok görüyorum. Yani geçmişte yaptığı bir hatanın bütün hayatına yansıdığını görüyorum. Bazen o bunun farkında bile değil ama geçmişte yaptığı bir hatanın bugün suçluluk hissiyle hareket ediyor. Mesela eğer çocukluk zamanında kendine yöneltilen bir suçlamayı o an için kızmış olsa bile sonraki süreçte bunu o kadar içselleştiriyor ve benimsiyor ki tekrar e, diyelim anne olduğunda çocuklarına karşı sürekli bu suçluluk hissiyle hareket ediyor. Şöyle bir çocuk düşünün. Küçükken maddi zorluk yaşamış, istediği pek çok şey alınamamış, hatta çocukluğunu yaşayamamış. Daha sonra eline imkan geçiyor, anne oluyor, baba oluyor örnek olarak. E, elindeki imkanları çocukları rahat etsin diye o kadar çok açıyor, o kadar çok verici oluyor ki bu durumda da sınır koyamadığı için çocuklarda farklı sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor.
Yani bir zamanlar elde edemedi, acı çekti, üzüldü. Bir zaman sonra bu eksikliğini gidermeye çalıştı. Ya da olmayan şeyden ötürü okulda ya da sokakta ya da aile içinde bir aşağılamaya ya da baskıya maruz kaldı. Daha sonrasında çocukların bunu yaşamasın diye hareket ettiğinde kendini dengeleyemiyor ve bu da o çocukların sınır koymada zorluk çekmesine ya da belli çizgileri aşmasına sebep olabiliyor. Gördüğüm bu ki aslında pek çok kişi terapi sürecinden bence geçmeli. Çünkü insanların çoğu farkında olmadan o kadar çok şey yaşıyorlar ve yaşatıyorlar ki terapi sürecinden geçen hem farkındalığını hem de nereleri düzeltmesi gerektiğini çok iyi anladığı için daha huzurlu bir hayat, daha kendinden emin adımlarla ilerlemeye başlıyor. Diyelim ki yağmurlu ve soğuk bir havada trafiğe çıkmaya karar verdiniz, bir işiniz var. Aslında işinizin de acelesi yok ama siz bugün bunu yapmalıyım diye düşündünüz. Fakat trafiğe çıkar çıkmaz öyle bir şey oldu ki müthiş bir kaza yaptınız. Evet, can olarak herhangi bir zarar yok ama arabanız ciddi bir hasar gördü. Bu durumda o kadar üzüldünüz ki keşke bugün çıkmasaydım dediniz. Bu cümle tek başına reel ve doğru bir cümle değil. Çünkü kazanın ortaya çıkmasının sebebi sadece sizin dışarıya çıkmanız değildir. Bu kazanın olmasını sağlayan pek çok değişken var ve bu değişkenlerin her biri o gün o kazanın olmasını ya da olmamasını etkilemektedir. Suçluluk duygusu sonucu o kadar hassaslaşırız ki bazen bunu telafi edebilmek için gereksiz fedakarlıklara gireriz. E bu yüzden her şeye karşı bir sorumluluk hissederiz. Mesela çocuğumuza karşı yaptığımız bir ihmalin sonucunda eğer çocuğun başına ufak bir kaza geldiyse bir daha gelmesin diye bu konuda o kadar aşırı bir hassasiyet ve sorumluluk geliştiririz ki çünkü o suçluluk duygusu bizim bu sorumluluk alanlarımızın aşırı genişlemesine sebep olur. Ancak bu yükü biz bir ömür boyu ne yazık ki taşıyamayız. E, çünkü insanoğlunun sınırları vardır ve e, ne yazık ki hayatımızdaki her şeyi kontrol edemeyiz, her şeye yetemeyiz. Bizim hissettiğimiz bu suçluluk duygusundan bazı insanlar yararlanmak isteyebilirler. Bazen patronunuz, bazen anneniz babanız, bazen arkadaşınız. Diyelim ki arkadaşımızla aramızda ufak bir sürtüşme yaşadık. Arkadaşımız da buna çok kırıldı çünkü sevdiğimiz bir arkadaşımızdı ve uzun süre bizimle görüşmedi, küstü ve sevdiğimiz arkadaşımızla bir süre bir paylaşımda bulunamadık. Bu bizi o kadar üzdü ki en sonunda nihayet ne yaptık ettik, özür diledik ve barıştık. Ancak buradaki o suçluluk duygusu karşı tarafın sizi kullanmasına sebep olabilir. Nedir? Bir daha arkadaşınızı kaybetmemek için, onunla her an ilişkide olabilmek için siz sürekli alttan almaya başlarsınız. Ve o haksızlık etse de siz yine esnek ve anlayışlı davranabilirsiniz. Bu da bir müddet sonra sizin müthiş yıpranmanıza, karşı tarafın da bunu suistimal etmesine sebep olur. Ee, peki suçluluk duygusundan nasıl kurtulacağız? Birincisi, önce durumunu bütün gerçekliğiyle kabul et.
E, kendine ve karşı tarafa biraz zaman tanı. Yani araya biraz mesafe, biraz zaman koy. Daha sonrasında da karşı tarafla e, mümkünse eğer tabii oturup konuş. Peki oturdun, konuştun ve bir çözüm olmadı. Bu durumda da araya belli bir mesafe koyup ilişkiyi belli bir seviyede tutmak çok önemli. Peki buradan sonra ne yapacağız? Hata yapmak da çok doğal. Bu hatadan güzel bir sonuç çıkarmak da çok doğal. Ama hatadan hiçbir sonuç çıkarmamak da var işin içinde. Öyleyse yaptığımız bu hata sonucu suçluluk duygusunu geliştirip hem karşıya hem kendimize gereksiz bir anlam ve sorumluluk yüklemektense yapmamız gereken şey ya ilişkiyi belli seviyede tutmak, araya mesafe koymak ya da hatanın yapılabilir olduğunu kabul edip karşı tarafla anlaşmanın yolunu bulmak. Genel olarak psikolojik ve benzeri rahatsızlıklar zaten en başta bizim hayati gerçekleri kabul etmememizle olduğu için en başta yapmamız gereken şey durumu bütün gerçekliğiyle kabul etmek. Bundan sonraki aşamada ne yapabiliyorum'a bakmak. Yapabiliyorsak ne güzel. Yapamadığımız kısımda da buraya kadarmış deyip orada takılı kalmamak. Bunlar hayatımızda kendimizi, bedenimizi, ruh sağlığımızı korumamız için çok önemli. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu arada yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum.
We pray for better days.